Evet, bugün Oğuz Kağan'ımla Kadirli'nin Çamlığı'nı geziyoruz, Sülemiş Tepesi'ne. Ne yaptın oğlum? Eğleniyor musun burada? Hı? Nasıl, eğlenceli zaman geçiriyor musun oğlum?
Niye azıcık bir video çekiyor? Telefon sesi söyle, ses gelmesin.
Ne sesi oğlum?
Ses gelmesin bana.
Sana ses gelmiyor ki zaten oğlum.
Atayım mı kovanı aşağı?
At bakalım. Aferin sana.
Başka yok mu?
Yok mu?
Şunu ayağına at, elimle atayım mı?
At bakalım.
Karanlıklar diyarına hoş geldiniz. Öyle deme. Tamam mı?